Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir öğretmen gelecek videosu çekiyoruz. Hazırsak başlayalım. Kızlar, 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 kızlar. Gökçe, Do Gökçe, Yıldız, Ayşegül, Ayşegül uyanın. Uyanın artık. Ne oluyor ya? Ya ne oluyor ya? Ya bu saatte ne oluyor? Çocuklar hadi artık sınıfa yani. Ya bugün yeni bir öğretmen gelecek. Onu tanıyacaksınız. Hadi canım sınıfa. Peki. Acaba hangisi gelecek? Bilmiyorum ya kanka. Küçük prenses hadi uyan bakalım. Bana mı dedin o prenses olan? Evet. Giy bakayım üstünü üstüne. Aferin, hadi şimdi git. Sınıfa git şimdi. Bugün yeni bir öğretmen gelecek. Kızım hadi artık sen de uyan. Ne oluyor ya? Sabah sabah niye beni uyandırıyorsunuz? Sabah sabah ya. Uyandırayım ki. Uyandırayım ki yeni bir öğretmen gelecek. Hadi canım hadi. Hadi aa, küçük prensesim sen niye buradasın? Hadi sınıfa. Burada sessizce öğretmeni bekleyin. Öğretmen birazdan gelecek. Ben de şu erkekleri uyandırıp geliyorum. Berke, Berkeler hadi artık uyanın. Uyanın Berkeler. Hmm, ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Evet, ne oluyor? Ne oluyor? Yatağımızdan hiç kalkmak istemiyoruz. Ne, ne oluyor ya? Hadi uyanın kızlar. Hadi çabuk uyanın. Hadi uyanın. Hadi hadi canım hadi. Aa hadi. Hadi canım. Aa. Hadi canım. Aa. Hadi hadi canım. Hmm, ne oluyor ya? Ne oluyor? Çabuk üstünüze giyinin ve sınıfa gidiyor. Gidin. Tamam. Ben giyindim bile. Ben hangi giysem hadi şunu giyeyim. Hadi çocuklar hadi bakalım sınıfa. Bugün yeni bir öğretmen gelecek, tamam mı? Burada akıllı uslu da bekleyin. Ben gidiyorum diğer odaları temizlemeye. Bir saat sonra. Ay on beşte bir saattir bekliyoruz. Nerede kaldı ya şu öğretmen dedikleri kişi?
Çık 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 çık. Çık. Hoş geldiniz öğretmenim. Çocuklar selam verin, selam selam. Günaydın çocuklar. Günaydın hocam. Oturabilirsiniz. Şimdi çocuklar bugün yeni bir ders işleyeceğiz bugün. Önce birazcık sizi tanıyalım, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım. Arka sıralar başlasın. Evet kızım. Benim adım Gökçe. Soyadın ne evladım? Gökçe Dolap. Kardeş yani küçük prenses, senin adın ne bakayım? Binşanini be. <laughs> Kardeşim adını söyle, adını. Adını söyle. Adını söyle ilk önce. Tamam, adım Yıldız Dolap. Ben özellikle adımı söylemeyi sevmem. Peki çocuklar. Yerlerinize oturun, senin adın ne? Ayşegül. Benim adım da Ayşe. Ay, ay. Benim adım da Ayşe. Tamam çocuklar, isimlerin çok güzel. Ama çocuklar soyadınızı da söyleyin, tamam mı? Soyadın ne? Dolap. Ay, ay pardon. Bastık. Benim soyadım da hmm, koltuk. Sizin soyadınız ne evladım? Yatak. Masa. Tamam çocuklar, benim adım da Ece. Öğretmeniniz Ece. Ece benim adım da. Ben burada yeni geldim. Yeni öğretmeninizim. Benim adım da e, ne benim adım da Ece, Ece Taşpınar. Pınar. Taşpınar benim adım da. Çocuklar sizleri tanıdığıma ben çok mutlu oldum. Şimdi yüz altmış üçüncü sayfayı açın. Ben sizin yeni sınıf öğretmeninizim bu arada. Sen de yüz altmış üçüncü sayfayı aç. Siz de yüz altmış üçüncü sayfayı açın bakalım. Orada bir etkinlik var. Onu okuyup yapın. Tamam hocam. Biz de yapalım, gel. Uy, uy, uy. Uy, bir dakika dur.
Bitti. Bitti hocam. Tamam çocuklar. A- ayağa kalkma evladım. Tamam. Tamam hocam. Hoca hanım. Hanım demem. Hanım deme. Bakın. Hanım demeyin. Ama hocam, hanım demeyin bana. Peki hocam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuza abone olmayı, like atmayı hiçbir zaman unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz ve bay bay.